Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kafa kaldırmaya geçiyoruz. Bir gün kafa kaldıracağız.
Allah'a emanet. Helal aram dönüyor bu ticaret. Sokak mahkeme silah adalet. Sizde para bizdeki cesaret. Konuşuyor baba kopsun o kıyamet. Ama korkma titre can o tamam tamam. Aynen her gece falan filan. Çıktı mermiler tabancadan. Tabi hızlı mermiler o amcadan. Gerginim biraz kafam duman. Bizde tek kural kazan kazan. Altın meyveler Natalya'dan. Oğlum sizin tacınız papatyadan ya. Söyle bana ne fark eder ha? Bir gün o evine ateş düşer. Sen iste kısalır o mesafeler. Baba sizi bekliyor teker teker ya. Söyle bana ne fark eder ha? Bir gün o evine ateş düşer. Sen iste kısalır o mesafeler. Baba sizi bekliyor teker teker ya. Gel masamıza buyur. Arayan o belayı bir gecede bulur. Annemin duası hepimizi korur. Amcalar arıyor da bulamıyor kusur. Kaçıyor bak huzur ama artık yeter. Çıkamadık mahalleden ödüyoruz bedel. Bu aralar ellerimiz sabır taşı çeker. Gerekirse kardeşlerim şehir şehir gezer. Artık para değil kasıyorum ego. Çünkü çok ufakken yapıyorduk illegalde ciro. Onlar bizim gibi tartamadı gençliğinde kilo. Şimdi zirvelerdeyim bebeğim, takılırım solo. Gözümüz daha kara bu sefer deli gibi. Vururum inan bana Muhammed Ali gibi. Yaşarım hayatımı hem de paşa gibi. Bu sefer yağıyorum piyasaya mermi gibi. Söyle bana ne fark eder ha? Bir gün o evine ateş düşer. Sen iste kısalır o mesafeler. Baba sizi bekliyor teker teker ya. Söyle bana ne fark eder ha? Bir gün o evine ateş düşer. Sen iste kısalır o mesafeler. Baba sizi bekliyor teker teker ya.
Abi ölüyordu ya.
Gel buraya gidelim. Gel. Gel koca.
I am the devil, and I am here to do the devil's work.
Bunu tabi değiştiremem, yasalar peşimden gelirken hayat kaygısı ve sikim sonik seçimler. Yan aykın kirlenecek ya T C ve siciller. Ya canından olacaksın ya cebinde keşinden. Ya hayattan olacaksın ya dostundan işinden. Psikologlar bile çıkamıyor işin içinden. Bu semtin çocukları burjuvayı işitmez. Radyodaki Müslüm Baba anlıyorken dilimden dilimden. Ekipler birimler sokağın tozunu çekemezsin burnundan oğlum. Vurduğunda ne oldu lan, gençliğinden oldun. Bir güzelse kalacaktır kalbimde vurgun. Tüm nefretimi kustum, yolun sonunu buldum.
Yaptığım tüm icraatlar senin dizine kurgun. Söylenen tüm yalanları salak gibi yuttum. O gün tekrar doğdum lan, istediğim buydu. İstediğim buydu. İstediğim buydu. Ya istediğim buydu. Ya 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 ya. İstediğim buydu. İçine çekmekte ghetto tabii sarf ederim efor. Hazmedemem çok bunu, benimle tanışmak mı istiyorsun birader he? O zaman sana kendimden bahsedeyim bro, ro. Hor gördüğün sert çocuğu da benim. Kollarımda faça tiksindiğin çocuk da benim. Benim. Tofaş'taki tas kafa da benim. Sahnedeyken Tupac ya da B I G de benim. Benim, benim bugün sinirlerim gergin. İstediğimi diyeceğim, mermim istediğini deldi. Öfkem bugün vicdanımı yendi. İnfazını sikeyim lan, Azrail'in geldi. Yıllardır yaşattığım öfkem dirildi. Abilerim mahpus oldu, özlem birikti. Bu şehrin raconumda sözler senettir. Doğduğumda görsen beni senden melektim ama artık affedilmez günahlarım var. Oyuncağım yok artık, silahlarım var. Küslüğümde yok artık hasımlarım var. Vazgeçmemi beklediler yarınlarımda.
Tas kafalar sem çocukları, tezgah sağlam yolundalar. Amcalar bizi kovalayacaklar, ırktan takıl bu civardalar. Bir yanda yoksun bir yanda var, her gün eylem tatilimiz yok. Bahanem bitmez sıkıntılıysam ateşin yoksa saatin de mi yok? Serseri kurşunlar, ölürüz önce bir vursunlar. Dışarı iş herkese mermim var, geri geldim hançeri yersin dostundan. İşimiz yok bozuklarla, yok öksüz ve yetim çocuklarla ha. Ağlarsa bir annen ağlar, koş dostum bakmaz arkasına. İzimizi bulacaklar, biri bizi kovalıyor hırsız var. Nezarethane parmaklıklar, parlar sokakta bayramlıklar. Kan, tükür bir yolu var, bu yolun sonunda bir ölüm var. Çakalı köpeği piyonu var, unutma herkesin bir canı var. Ara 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 polis arabada ölü var. Sıcak para ve kadınlar, sıcak para ve kadınlar. Ara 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 polis arabada ölü var. Sıcak para ve kadınlar, sıcak para ve kadınlar.
Bu çocuklar serseriler, geldik belki de en geriden. Ben kendimi kaybettim, bulamazsın, çıktım bir sürü tehlikeden. Sizleri tehdit ederler, bizleri görünce korkuyorlar. Dikkat et dayı, kör kurşunla her an gidersin bok yoluna. Kesici delici aletler, faili meçhul cinayetler, yüz kızartıcı suçlar var, bize bahsetme sakın adaletten. Bir şey öğrenemedik be mektepten, erkek ol ve de tek tek gel. Biz adi olmayacağız onlar gibi, lastikten bile gevşekler. Teneşir paklar artık sizi, gölgen gibi hep arkandayım. Güneşim doğmaz Atlıklara aydınlık yakın farkındayım. Dostum dostuma düşman olmuş, arkası gelmez hasımlarımın. Başkası olsa anacım yerinde beynine basardı kurşunları. Ara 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 polis arabada ölü var, sıcak para ve kadınlar, sıcak para ve kadınlar. Ara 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 polis arabada ölü var, sıcak para ve kadınlar, sıcak para ve kadınlar.
Gel. Sıkıyor mu?
Akıllı ol. Ya işinden olmayacaksın. Akıllı ol. Ya çantamı alacağım. Tarımı bırak. Ya bırak.